Alfa Bake and Food mutfağımızdan herkese sevgiler, selamlar sevgili ustalarım. Bugün sizler için kahve çekirdekli kurabiye çalışması yapacağım. Videonun içerisinde tüm detayları görebilirsiniz. Buyurun. Şimdi arkadaşlar Alfa Şef yağımız var. Mikserin küvetine bunu boşalttım ve pudra şekerini ilave ettim. Şimdi yaklaşık 2-3 dakika kadar düşük devirde iyice bunu karıştırıyoruz. Bu işlem devam ederken bir miktar vanilya ve tuzumuzu da karışıma ilave edelim. Karışım devam ederken burada bir hazır kahvemiz var. Bir miktar su ile yaklaşık bir yemek kaşığı kadar su ile karışımı sulandıralım şöyle güzelce. Hem lezzetini açısından hem rengi açısından bir farklılık olsun diye hafifçe sulandırmamız iyi olacaktır. Evet, krema kıvamına gelen pudra şekeri ve yağ karışımına 2 adet yumurta sarısını azar azar yedirdim. Bu karışım yine devam ederken biz Nescafe ve su karışımıyla sıvı karışımımızı yine mikserimizin küvetine boşalttık. Bundan sonra biraz hızlandırabiliriz. Evet, güzelce kremsi bir yapısı oldu. Biz burada şimdi artık geride kuru malzemelerimizi, kakao, burada mısır nişastası kullandık, onu ilave edelim. Ve un. Şimdi tekrar aynı şekilde bu sefer toplama aşamasında olduğu için düşük devirde çalıştırıyoruz. Hamur kıvamını elde edesiye kadar mikserde yoğrulmasını bekliyoruz. Evet, yaklaşık 3-4 dakika kadar kurabiyemizi mikserde çalıştırdık. Şimdi küvetten çıkartacağız.
Şöyle elimle de göstereyim. Ele yapışmayan, hafif kulak memesi yumuşaktan biraz daha sertçe bir kıvam elde ettik. Bunu mermere şöyle boşaltayım ben. Fazla büyükçe bir hamur elde etmedim. Küçük küçük hamurları işleyeceğimiz için şu görünümde. Ben şimdi bunu bir streçe saracağım ve yaklaşık 20 dakika dolapta bekleteceğim. Evet sevgili arkadaşlar, hamurumuzu dolapta dinlendirdik. Şimdi streçten çıkartalım dilerseniz. Bundan sonraki aşamamız artık kurabiyemizi işlemek üzerine olacak. Sevgili arkadaşlar, hamurumuz oldukça iyi bir kıvamda. Biz burada çok minyon, yani bir kahve çekirdeği ebatlarında küçük küçük çalışmalar yapacağız. Bunu tabii bir kahvenin ve çayın yanında keyifle yiyebileceğiniz mini bir atıştırma olarak görebilirsiniz. Biz dolayısıyla yani bir vitrinde kalkıp böyle büyük bir ürün yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Küçük küçük, minyon, lezzetli, görseli güzel, hoş bir ürün olsun istiyoruz. Şöyle ben birkaç tane sizlere takdim edeceğim. Ve şöyle bir aparat kullanıyoruz. Sadece böyle bir kahve çekirdeği görüntüsü oluşsun diye. Birkaç tane böyle yapayım, yine takip edin isterseniz arkadaşlar. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, kurabiyemizi tepsiye sıraladık. Yaklaşık 14 dakika kadar 120 derecede pişim için ara veriyoruz. Arkadaşlar fırından çıktı ve soğumaya bırakmıştık. Kurabiyelerimiz, kahveli kurabiyelerimiz hazır halde. Şimdi yine her zaman olduğu gibi sizler için bir tane tadılacağım. Sizler de göreceksiniz yediğiniz zaman gerçekten enfes, çayın, kahvenin yanında küçük minik bir atıştırmalık olarak görebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Bunu aynı zamanda bir paket ürünü olarak da reyonlarınızda bulundurabilirsiniz. Bizleri Alfa Pastacı TV'den izlemeye devam edebilirsiniz sevgili ustalarım. Herkese kolay gelsin, selamlar. Hoşça kalın.